Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ses kısık mı Necmi Hocam? Değerli müminler, hadis dersimize Riyadu Salihin adlı kitabımızın birinci cildini İhlas ve Niyet adlı babından devam ediyoruz. Bugün ilk hadisimiz, alacak olduğumuz ilk hadis şudur. An Aişe'te radıyallahu anhu radıyallahu anha قالت قال النبي sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamberimizden, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La hicrete ba'del fethi velakin cihadun ve niyyetun. Hicretten sonra, fetihten sonra hicret yoktur. Bir biladın, ülkenin, bir şehrin İslam orduları tarafından fethedilmesinin akabinde o şehirden hicret manasında hicret niyetiyle başka bir yerlere göç olmaz. Çünkü İslam orduları tarafından fethedilen şehir artık İslam beldesidir. O beldede çalışmak, gayret etmek, sabırla emir bil maruf ve nehy anil münker yapmak, o şehrin, o beldenin, o ülkenin İslam beldesi olarak kalmasını sağlamak amacıyla Müslümanların var gücüyle çalışmaları lazım. Gerek ilim alanında, gerek e, ekonomik, gerek siyasi, gerek askeri alanda çalışmalar yaparak İslam beldesinin İslamlık özelliğini kaybetmemesini sağlamak lazım. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fetihten sonra hicret yoktur diyor. İslam'ın bir beldeyi fethetmesinin akabinde artık hicret yoktur. Orada kalıp mücadele etmek lazım.
Velakin cihadun ve niyye. Ne vardır hicret yoksa? Cihat vardır. Evet. Fethettiğimiz toprakların küffar tarafından yeniden elimizden alınması durumu söz konusuysa cihat ederek, cihat ederek o İslam beldesini savunmamız lazım. Bu bizim üzerimize farzdır. İlla ki de savaşlar askerlerle, ordularla olmuyor. Yani kültürel manada da savaşlar oluyor. Bir milletin dinini, dimağını, aklını, imanını çalmak için kültürel savaşlar oluyor. Bu kültür savaşları veya insanların kalplerinde var olan İslam inancını söküp atmak, bunu laçkalaştırmak, bunu bozmak, fesada uğratmak, değiştirmek, bidat ve hurafelerden oluşan bir yalancı uydurma din ile değiştirmek, orijinalini atmak, yalan bir takım düzmecelerden oluşan uyduruk bir beşeri mantıktan çıkma dini onun yerine ikame etmek. Bu da bir savaştır. Bu savaş İslam düşmanları tarafından gerçekleştirilir. Bazen de bu dinin sapmış, yanlışa düşmüş, saplantıya düşmüş, dalalete düşmüş grupları tarafından da gerçekleştirilir ki bu gruplar kendi inançlarını, batıl inançlarını, saplantılarını, kendi özel yorumlarını dinin aslı zannederek iyi niyetlerle bu anlayışları ikame etmek için uğraşırlar. Bunu yaparken de dinin orijinali, aslı ortadan kaybolur. Tevhid inancı zedelenir, zarar görür. Belli bir zaman sonra bilimsel akıl, beşeri mantıktan çıkma, hurafelerle dolu, yorumlarla dolu, iyimserlik ifadeleriyle, batıl inançlarla, mantıksız bir takım yorumlarla dolu inancı nesil İslam zannederek ondan uzaklaşır, ondan uzaklaşır ama İslam'a da gelmez. Der ki madem ki İslam budur, madem ki İslam şudur, madem ki Kur'an dediğiniz kitap işte sadece şurada şurada mezarlıklarda okunan bir kitaptır, başka hayata katacağı bir şey yoktur. Madem ki şöyledir böyledir, öyleyse ben böyle bir mantıksız, akıl, akıldan uzak, izandan uzak bir dinin müntesibi olmak istemiyorum der ve dinden uzaklaşma gayretine girer. Ama aslında bu şekilde fıtrat dini olan İslam'a da kapılarını kapatmış olur. Bunun emarelerini görüyoruz. Neslimiz onlara haramı helali anlattığında diyorlar ki, çocuklar mesela, böyle şey mi olur? Bu nasıl olur? Bu mantıksızlıktır. Mesela on üç on dört yaşlarından oluşan bir genç grubu bana dediler ki, soru sordular. İslam kızla erkeğin evlilik öncesi çıkmasına izin veriyor mu, vermiyor mu? Evlilik öncesi kızlarla erkekler tanışmak amacıyla gezebilirler, tozabilirler, bir yerlerde kalabilirler, hayatı paylaşabilirler mi? Paylaşamazlar mı? İslam burada ne diyor? Tabi İslam'ın cevabı belli. İslam ne der? İslam der ki, kadın ile erkeğin nikahsız herhangi bir iletişimi, cinsel manada olsun veya sosyal hayatı paylaşmak manasında olsun, onların karma bir yaşamda hayatı beraberce yaşamaları, paylaşmaları, beraber denize girmeleri, kahveye girmeleri, bilmem beraber birbirinin evinde sabahlaması, gecelemesi, onun önünde gecelemesi veya saat ikilere kadar kafelerde, şurada burada hayatı paylaşmaları, elle tutuşmaları, öpüşmeleri vesaire. E, nedir? İslam der ki bu haram. Böyle şey olmaz. Zaruri iletişim hariç, ihtiyaca binaen yapılan iletişim hariç, İslam buna haram der deyince o gençler topluluğunda bütün kızlar ve erkekler hayda ayağa kalktılar. Böyle şey mi olur diye. Bu böyle şey mi olur? Tanımadığımız bir insanla mı evleneceğiz? Elbette gezeceğiz, tozacağız, bakacağız, satacağız, ölçeceğiz, biçeceğiz, anlayacağız.
Ruhunu anlayacağız, bedenini anlayacağız, yaşam felsefesini anlayacağız, hayat anlayışını anlayacağız, karakterini anlayacağız, maddi ve manevi durumlarını anlayacağız, ondan sonra evleneceğiz. Cahil cahil bir evlilik olur mu diye karşı geldiler. İşte bu kültür savaşında bir kaleden, önemli bir kaleden vazgeçtiğimizi, o kalenin düştüğünü, mağlup olduğumuzu gösteren bir şey. Yıllardan beri Batı kültürü televizyon kanallarında, filmlerde, okullarda vesaire işte kafası bozuk bir takım öğretmenler, şunlar bunlar. Tanışın, gezin, tozun, bilmeden evlenmeyin, zarar edersiniz efendim. Elbette üç dört sene beraber gezeceksiniz, tozacaksınız, yatacaksınız, kalkacaksınız, ölçeceksiniz, biçeceksiniz. Birbirinizin tadına bakacaksınız, ondan sonra karar vereceksiniz diye gençlerimizin kafasını öyle yıkamış ki ben İslam bu, bunu haram kılıyor deyince horra ayağa kalktılar. Olmaz böyle bir şey dediler. Bir nesil, Müslümanların nesli, Müslümanların çocukları, aralarında belki bunların din adamlarının da çocukları da var. Nasıl olmuş? İsyan ediyor, ayağa kalkıyor, böyle bir şey olamaz diyor. Bu mantıksız diyor, bunu akıl almaz diyor. Böyle bir şey olmaz. E anlatıyorsun, diyorsun ki be yavrum be kuzum böyle olmaz. Senin annen baban sevişerek mi evlendi? Çıkarak mı evlendi? Flört yaparak mı evlendi? Hayır. Hayır. Tanıdın, gördün, sordun, soruşturdun, çevresine sordun, ahlakını, dinini, yapısını, geleneğini, göreneğini, örfünü, adetini öğrendin yakınlarından. Fiziki manada da Allahu Teala yasak kılmıyor, görebilirsin. Gör. Ama mercekle incelemeye ne gerek var? Elini görsen, yüzünü görsen yeter. Bu yeterli değil mi? Daha nesine bakacaksın bunun?
Ev, ev, eve götür, evde kullanırsın.
Daha nesine bakacaksın?
Zaten özel
Diyorsun, gençler dudak büküyor. Demek ki kültür savaşının kaybedilmiş bir cephesini gözlemliyoruz bu olayda. O yüzden değerli müminler, cihat yapmak yani illaki de topla, tüfekle, silahla olmaz.
Bir ay oldu aşağı. Daha dün aklıma geldi.
Cihat yapmak aynı zamanda gençlerimizin aklına, dimağına, imanına, ahlakına, dinine sahip çıkmak için yapacağımız bütün gayretlerle de olur.
Ben gitmedim çocuklar.
İlimle olur, anlatmayla olur. Gençlerimizin yıkanan beynini, dimağını kötü bir takım akımlardan, düşüncelerden, Batı'nın kokuşmuş kültür emarelerinden kurtarmakla da olur. Bunu yapmamız lazım. Bu da cihat. Bu kale, bu memleket bunları yaparsak kurtulur, yoksa kale içten yıkılır. Kale içten yıkılır. Böyle bir tehlike var. وَلَكِنْ cihadun ve niyye. Bir İslam beldesi, bir memleket İslam orduları tarafından fethedildikten edildikten sonra artık oradan göç etmek yoktur. Hicret etmek yoktur. Ne vardır? Mücadele vardır, cihat vardır, gayret vardır. Niyetlerin iyi tutulması suretiyle çalışma vardır. وَإِذَا üstünfirtum fenfiru. Ama üstesinden gelemeyeceğiniz bir kuvvet, bir düşman kuvveti sizi zorla oradan çıkartacaksa canınızı kurtarmak için topluca o memleketi terk edebilirsiniz. Daha önce fethetmiş olsanız da, çünkü canınızı korumanız lazım. Yani bilerek yapmayın, isteyerek yapmayın. Zora kalırsanız bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi şerifte Buhari ve Müslim'de geçen sahih bir hadis-i şerif. İkinci hadisimiz bugün alacak olduğumuz وعن Ebi Abdillah Cabir ibn Abdillah el-Ansari radıyallahu anhuma kâle kunna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazatin fekâle. Evet. Abdullah Cabir bin Abdullah el-Ensari, Allah ondan ve babasından razı olsun, diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Medine'de kalan, yani beraberken şöyle diyor, Medine'de kalan kişiler vardı ki aramızda, kunna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazatin fekale innel bil medineti le ricalen. Medine'de öyle kişiler, öyle erkek, öyle e, kahraman insanlar var ki ma sirtum mesiran Evet. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazveye çıkmış, cihada çıkmış. Peygamberimizin gazvesine katılamayan, Medine'de kalan insanlar var. Erkek kahraman insanlar var. Bunlar özürleri sebebiyle savaşa katılamamışlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar için buyuruyor ki, Medine'de aramızda olmayıp da orada kalan öyle güzel insanlar var ki, biz nerede bir adım atarsak atalım onlar da bizimle bu adımları atıyorlar. Nerede yürürsek yürüyelim onlar bizim